Hepinize merhaba arkadaşlar. Begüm Games kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hemen videoyu durdurup kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Hadi hemen videoya geçelim. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Avatar World gizem hilelerini çözeceğiz beraber. Hadi o zaman ilk hilemizi çözmeye gidelim. Şimdi ilk hilemiz olarak nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Bebek kreşine gidiyoruz. Bebek kreşi nerede arkadaşlar? Direkt okulun yanında. Hemen bebek kreşine gidelim bakalım. Evet arkadaşlar bebek kreşine geldim. Hemen içeri gitmem lazım. Evet arkadaşlar içeri geldim. Şimdi hemen e, şurada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sayıların e, arkasında şöyle bir şey var. Böyle kırmızı renkte. Ka, e, şuradaki abla bir çıksın. Sonra şu oyuncakların arkasında şöyle bir şey daha var. Bu ikisini birleştirelim. Bakın gökkuşağı oluyor. Şimdi beraber nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Bakın gökkuşağını tamamlayacağız şimdi. Şimdi hepsini sırayla tanıtalım. Mavi, blue, sarı, yellow. Ay önce yeşil. Yeşil, green, sarı, yellow, kırmızı, ay turuncu, orange, kırmızı, red arkadaşlar. Şimdi bunu beraber birleştirelim. Bakın arkadaşlar içerisinden ne çıktı? Bakalım bunu bozunca tekrardan çıkar mı? Ama bozulmadı galiba. Evet bozuldu bu. Ay. Evet oldu. Arkadaşlar bakın içerisinden bize bozuk para veriyor. Oo, çok güzel. Şimdi ikinci hilemiz yine bebek kreşinde arkadaşlar. Şimdi burada bir hamburger var. Öyle değil mi? Hamburgerimizi alıyoruz. Sonra buradaki oyuncakları da boşaltıyoruz ve içerisinden bakın. Ekmek ve kaşar. Kaşarımızı da yerleştiriyoruz. Ekmeğimizi yerleştiriyoruz. Olmadı. Çünkü bir tane daha mı ekmek lazım? Hedi olmadı galiba. Evet evet olmadı. Karışıkmış bunlar. Şimdi öncelikle ekmeğimizi ekliyoruz tabanına. Sonra ne ekleniyor arkadaşlar? Marul ekleniyor. Sonra domates, yok kaşar. Ee, sonra et. Sonra domates, şimdi ekmek. Bakın arkadaşlar ve bebekler için bir oyuncak veriyor. Çok güzel değil mi? Bakın şimdi size hemen bir göstermeye çalışıyorum. Mesela buradaki bebek ağlıyor. Şimdi bunu böyle koyuyorum ya. Bakın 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 bakın. Hadi gül bakalım bebecik. Hadi gül. Arkadaşlar bakın geliyor. Çok tatlış. Evet arkadaşlar sıradaki hilemiz için nereye geliyoruz biliyor musunuz? Tabii ki de trenlerin oraya geliyoruz. Yani tren yolculuğunun oraya. Şimdi buradan çıkalım bakalım. Buraya gelmiyoruz. Buraya geliyoruz. Şimdi burada bir bir lira var değil mi arkadaşlar? Bu bir lira ne için? Bunun için arkadaşlar. Bakın size böyle oyuncak veriyor. Bakın. Aa, kurbağa çıktı. Çok güzel. Bu da bir gizem. Evet arkadaşlar sıradaki gizemimiz için okula gidiyoruz.
Şimdi arkadaşlar okula geldik ama okulun içerisine gitmiyoruz. Nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Evet. Futbol sahasına geliyoruz. Şimdi buradaki şeyi çıkartıyoruz ve bakın içerisinde ne bulduk? Bir adet anahtar. Hemen şöyle şunu karakterime koyuyorum. Arkadaşlar bu arada daha çok Avatar World gizemlerini merak ediyorsanız kanalımda takipte alın. Çünkü size sürekli Avatar World gizemlerini vereceğim. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi bu burada dursun. Şimdi sınıfa gidiyoruz. Evet arkadaşlar bunun içinde şimdi şurada görmüş olduğunuz kuş var ya. Bu kuşları buradan çıkartıyoruz. Ve arkasında görmüş olduğunuz gibi bir tane daha anahtar bulduk. Şimdi hemen buradan da dışarı çıkalım. Şimdi çok güzel bir şeyler açacağız bunlara. Evet şimdi geldik görmüş olduğunuz üzere. Şimdi buradaki şunları açalım. Açılmadı. Niye açılmadı? Çünkü yanlış kilidi. Sen şuradan çık bakalım. Sen buraya aç. Sen de buraya aç. Hazır mısınız? İlk bunu açalım. Arkadaşlar bakın burada erkekler için şöyle bir futbol kıyafetleri hazırlamışlar. Mesela çok güzel. Ee, burada işte çocuk maçının olduğu zaman buraya gelebilir arkadaşlar. Bence çok güzel. Böyle tam bir erkeklik yapmışlar. Bakın bu şekilde. Şimdi burayı açalım. Burada da böyle çanta var. Böyle bir çanta. Şu ayakkabıları hemen şu kıza deneyelim. Bakın çok güzel oldu. Sonra şöyle bir iki kitap var. Makas var. Sonra yine bir kitap daha var. Şöyle bir kurdele var. Hemen bu kurdeleyi de sana takıyorum. Al bakalım. Çok güzel oldu. Sıradaki gizemimize gidelim. Evet arkadaşlar sıradaki gizemimiz için bebek kreşi. Ay bebek kreşi nereden çıktı ve hemen bale kursuna gidiyoruz. Evet arkadaşlar bale kursuna geldik. Şimdi buradaki adam görmüş olduğunuz üzere piyano çalıyor ama biz bunu sinirli çaldıralım. Bakın içerisinden bir anahtar çıkıyor. Bu anahtarları da buraya açıyoruz. Ve bakın ödül çıkıyor. Şimdi buradaki, şimdi sıradaki gizemimize geçtik. Sen şimdi düzgünce çal bakalım şuna. Hemen şuradaki bir sesi kapatalım. Size güzelce anlatayım. Şimdi buradaki ödülü biz buradaki kadına vereceğiz. Al bakalım. Bakın arkadaşlar bunu böyle çıkarttığınız zaman kadın eski haline geri geliyor. Tekrar veriyorum. Bakar mısınız şuna? Çok güzel. Çok tatlı değil mi? Bakın böyle şu an çocuk ya. Bunu çektiğiniz zaman geri kadın oluyor. Diğerlerinde olmuyor arkadaşlar. Sadece bu kadına özel bir şey. Ve bence çok güzel yani. Bak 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 ne kadar tatlı yapıyorlar, öyle değil mi? Bakın.
Ama şu ödülü biz bir alalım. Bu kadına verelim. Sonra arkadaşlar burada çıkan bir tane daha ödül var. Evet bu. Bunda bir şey oluyor mu? Olmuyor arkadaşlar. Ama belki bunda olabilir mi? Olamaz. Çünkü sadece bunda ödül var. Yani bir tane koymaları daha iyi olmuş. Çünkü yani iki tanesi fazla olur ve saçma olurdu. Sonra içerisinde arkadaşlar şöyle bir ayakkabı çıkıyor. Diğerlerine zaten olanları biliyoruz. Hadi sıradaki gizemimize geçelim. Evet arkadaşlar sıradaki gizemimiz için tekrardan Avatar World yani bebek kreşine gidiyoruz. Evet bebek kreşine geldik arkadaşlar. Evet bahçede olmamız çok iyi oldu. Şimdi burada çiçekler var ya, bunları öncelikle, ay bir dakika. Bunları şimdi öncelikle sulamamız gerekiyor. Sulayalım bakalım hepsini. Sulayalım sulayalım. Hepsi büyüsün. Hepsi büyüsün. Evet suladık arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini rengine göre buraya diziyoruz arkadaşlar. Mesela mavi kırmızıya mı eşlenir? Hayır arkadaşlar, mavi tabii ki de maviye eşlenir. Bunu bilen hepsi herkese alkış. Şimdi arkadaşlar kırmızıyı kırmızıya eşleştiriyoruz. Sonra turuncu lazım bize ama burada turuncu yok arkadaşlar. O yüzden nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Eve gidiyoruz arkadaşlar ama normal eve gitmiyoruz. Bahçeli eve gidiyoruz. Evet bahçeli evimize geldik. Şimdi burada çiçek ekmemiz gerekiyor. Evet şimdi bunları sulayalım. Aferin aferin büyüdüler. Çok güzel. Şimdi bunları hemen karakterimize verelim. Şimdi tekrardan bebek kreşine gidiyoruz arkadaşlar. Bebek kreşinde o dört tane boşluğa rengine göre tüm çiçekleri diziyoruz ve içerisinden bize bir hediye veriyor. Ben hediyeyi biliyorum ama bakalım içerisinden ne çıkacak? Siz görün arkadaşlar. Meraklanalım birazcık. Evet şimdi bu sarıyı da sarıya koyuyoruz değil mi arkadaşlar? Evet aferin size. Siz hepsini biliyorsunuz. Ee, ve şimdi şuradan da bir tane renk alıyorum. Hazır mısınız? Hazır mısın bebekçik? Hazırım. Evet hazırmış. Hadi koyalım. Hoppa. Bakın burada bebekler için şöyle küçük köpekli bir top veriyor. Hadi oynayalım. Bakın çok güzel. Sonra arkadaşlar şöyle bir gökkuşağlı top veriyor. Hoppidik hoppidik hoppidik. Sonra büyük bebekler için e, yani büyük bebek dediğimde şunlar için bir yüz büyük top veriyor. Çok güzel. Bakın. Bakın arkadaşlar birini çıkarınca kapanıyor. Hemen geri takalım. Evet bakın geri açılıyor. Şimdi bununla oynayalım mı? Birazcık hadi oynayalım. Hopidik hopidik hop hop. Çok güzel oynuyorum. Hop. Bakalım ikisiyle de oynayabilecek miyim? Ama oynayamadım. Ama olsun, çok güzel değiller mi? Hadi bunları çocuklara dağıtalım. Al bakalım bu sana tatlış. Ama senin elin yok. Olsun, üzülme, sen de büyüyeceksin yakında. Evet arkadaşlar hadi bunları dağıtalım.
Al bakalım, bu senin olsun. Sen en büyüklerisin. Teşekkür ederim. Bebiştik. Şimdi ikimizden birine bu topu, diğerine de bu topu vereceğim. Aa, ben köpekliği çok severim. Yaşasın, ben de pembeyi istiyordum. Evet, çok güzel oldu. Kedicik, sen de ister misin bakalım? İn bakalım. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın, çok tatlı değil mi? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha çok böyle videolar istiyorsanız yoruma yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.